Yolda Hançer'i gördüm. Perişan halde demiştim. Böyle çok dalgın bir hali var. Nereye gideceğini sordum, cevap bile vermedi. Yalnız bırakmak da istemedim. Ne yapayım, alıp konağa getireyim mi? Alo. Cihan Bey, sesim geliyor mu? Alo.
Karışma. Bırak gitsin.
Siz de bana bırak gitsin demiştiniz. Ama gördüğünüz gibi ben bırakıp da gidemedim.
Sinem, yeter artık. Kendine gel.
Gerçekten kusura bakmayın ne olur.
Yenge, yeter. Git elini yüzünü yıka.
Gerçekten bilerek olmadı. Benim olanlardan dolayı sinirim bozuldu biraz.
Kim bilir? Belki de en akıllıca davranan o. Asıl anormal olan böyle hepimizin burada, bu masada toplanıp yemek yememiz. Afiyet olsun.
Ay, ne iyi yaptınız da geldiniz. Böyle kalabalık sofraların tadı bir başka oluyor. Aa, sahi siz Cihan Gurur'u görmediniz değil mi hiç? Dur ben bir Gülsüm'e söyleyeyim de getirsin. Gülsüm! Gülsüm!
Sinem abla, üzülme ne olur.
Hançer bu evden gittiği gün başlamış. Ya yalan söyledi bana. Evleneceğiz dedi.
Ne olur ağlama Sinem abla. Ben abim adına özür dilerim. Biz neden böyle bir şey yaptığını anlamadık. Ya saçma sapan bir şeyin içine düştük biz de. Ne olur sen de zorlaştırma daha fazla. Cihan abi bunu da duyarsa...
Merak etme. Ne o ne de bir başkası. Hiç kimse duymaz. Utanırım çünkü. Anlatamam. Aptallığımdan, zayıflığımdan utanırım. <laughs>
İşte bu da bizim Junior. Aynı babası değil mi? Tutsana canım. Seni istiyor.
Sen asla babana bu kadar yakın olamayacaksın. Belki de sırf bu yüzden affetmeyeceksin beni. Sana ömrü boyu borçlu kalacağım. Babanın kucağında olamasan da gölgesinde ol diye bütün bu çektiklerim.
İyi misin?
Kalkalım mı?
Aa, ama o kadar tatlı getirdiniz. Beraber bir tatlı yeseydik.
Sen git bir elini yüzünü yıka da sonra kalkarız.
Banyonun yerini söyleyeyim diyeceğim ama zaten biliyorsun yeri.
Aysu?
Alo Engin. Hey Allah'ım ya. Aklımdan tamamen çıkmış. Beklenmedik bir misafirimiz var. Ben sana hemen atıyorum Engin. İzninizle.
Nereye?
Bir işim var.
Mukadder Hanım, bir şey mi diyecektiniz? Çok dikkatli bakıyorsunuz da.
Kaç para istiyorsun? Anlamamış gibi bakma öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.